<laughs> Yavrum yerim senin götünü.
Dur bakalım burada ne oluyor var.
<laughs>
Aa, bu ne var? Bu ne? Bu ne böyle var canım? Ben anlayamadım bunu.
Mamo.
Bu ne böyle? Dur acıtma. Tavuğuna çözemedim. Tavuğu ne şimdi tavuğu? Tavuğu. Bu ne? Gözlerimi de yamultturuyor mu?
Kaldırdı kendini de bak.
Dur bakalım. Bu ne şimdi?
Çok yakından bakmıyor yapma o kadar uşağım.
Dur şu çok bakayım. Baş. Bu ne böyle be canım? Oo.
Uykusu var uşağım.
Oo.
Mamam. Aşkım.
Çocuğu.
Götünü yerim senin. Ya da aşkım. Boncuğum.
Dur da bunu anlayamadım, bu ne var? İnsanı, insanı bir de yatırır erken erken.
U F O geldi. <laughs>
O hadi şimdi ben giderim. <laughs>
Yavrum ne yapıyorsun?
Dur tam diyecektim ma işte bırakma elini sımsağda.
Ya uşağım.
Bir de insanı bu saatte
<laughs>
nasıl yatırırlar? Nasıl olabilir böyle bir şey bilmiyorum. Acıtın insan tövbe oturur, anladır açık. <laughs> Çok bak yeri. Çok... Bana bak, bana bak. Onu kamerayı boş ver. Bana bak hadi. Bak çok bak. <laughs> Topu ne topuna bir yumruk.
Oy.
Bir yumruk çatayım o tebelete var.
Ya bezana mamo. Bal mı sen? Can bağ mısın?
Topu şimdi. Dur.
Oy.
Bir bunu çözemedim ma.
Oy.
Topu.
Benim yavrum. Benim yavrum.
Çoçi çoçi çoçi. Dur kaldır.
Evet. <laughs> Dur şimdi dur. Torşulayan şeyi görürse çok bakacak ona. Nereye bakayım? Aha sütlere bak.
Ne?
Götünü yerim senin.
Ama çütlerimi gördü şu hat. Benim saat geldi, saatim geldi kanalma. Da burada ne aldı beş dakika on dakika kaldı.
<laughs>
Yok ki o benim zaten süt saatim geldi. Hı hı. İnsana bak şu çok yok.
Aa, bir de.
Aa!
<laughs> Ay şimdi.
Kalk çabucak sil onun üstünü bulamazsın hadi.
Hadi şimdi.
<laughs> Kalk sil onu. Ne çekiyorsun? <laughs> Kalksana.
<laughs> Hadi bakalım şimdi.
Bulayacak üstünü şu an hadi. Yoğurdu baskı.
Nerede o şey bu?
Çekmeceden al.
Nerede?
<laughs> Bak açık daha vereyim. Çek onu çabuk çabuk. <laughs> Kustun mu üstüme şimdi? <laughs> Yoğurt işin yaptı sen. Üstüme mi kustun? <laughs> Yaşasın kustum. <laughs> Bu ne be canım, gene geldi.
Çabuk şeyde bir defa vurayım topuna var.
Şen yaşı vay. <laughs>
<laughs> Bırakın beni var. Abi sen kustun mu? Ne yaptın sen?
Şam.
Ne yaptın sen?
Sil onun ağzını çabuk.
Ne yaptın sen?
Üstünü bulayacak hadi.
Gene ayran mı yaptın sen bana?
Ey bak ne yaptı üstünü. Çekmeceden al bir bez ondan sonra.
Nereden bezi attı nerede?
Diye orada. Yüreğim çevirdi. Sil onun ağzını.
Allah!
Sellerini takı değilsin hadi bakalım.
Hoppa! Dur pala yiyecek uşak zaten daha. Az kaldı zaten sütünü. Topu yiyin.
Mamom.
Topu yemeği değil miydi bana? Teşin tane yaptım bana.
Aşkım.
Ama bırak. Bak bak. Abi. Abi.
Yavrum.
Bak.
Ne için ağladın uşağım sen? Ne için? Kalk dök suyu çabuk çıkarın. Kalk. De bana de. Yapma uşağıma bak.
Dur
Çek o yavrum çek. Coştu etti çek bunu.
Kaldır açık kaldır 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 havaya kaldır havaya havaya havaya. Havaya kaldır havaya.
Hoppa hoppa hoppa.
Havaya kaldır. Çocuğu.
Bak mamo ne var burada. Kaçır azıcık kuruşka. <laughs> Çek onu çek çek.
Bu ne var çocuğu?
Bak mamo ne var burada.
Tamam de çözemedim. De akşamdan beri. Şuraya orada bu şeyler ama ne bu? Anlayayım neyse boş ver. Hadi sütünü.
<laughs> Hadi yap uşağım suyunu çabuk.
Hadi sütünü.
Çabuk.
Hadi sütü sütü sütü.
Dök şimdi termostan suyu direkt şişeye.
Sütü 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 sütü.
Üf gitti içime gitti.
Tut.
Ama devam ediyor videoda.
Nerede? Bunun içine.
Ya.
Hı.
Hepsini hepsini.
Hı.
Yaşın yapıyor üşüdüm.
Ya bu neydi burada var? Ah. Dur bakalım şimdi.
Al şu telefon aktı içime bütün kusluklar <laughs> diye tut.
Güler güler üstüne bak yer bak.
Yavrum canım şu an.
Hadi dur azıcık anlayayım. Şimdi şimdi. Bak şimdi. Çek çek çek. Çek. Oh! Bak şimdi bak şimdi ağlıyor.
Bağırma.
Bak şimdi. Hoppa hadi bakalım. Şimdi. Şimdi talan oldu.
Al onu hadi gitti içime kuslukla hadi.
Ellerinde.
Bak acıkın üstüme bak.
Ellerinde şimdi.
Alsana uşağı.
Buradan bağladı. Te. Hı. Ha, şimdi böyle te talan oluyor. Bu telefon neydi be canım bu? Ama duracık çok dik tutuyorsun onu be canım.
Alsana uşağı.
Ama aş.